Çektikleri eğlenceli videolarla milyonların kalbinde taht kuran sevilen çift Larissa Burak Gacemer, sosyal medyadan gelen neden çocuk yapmıyorsunuz sorularına isyan etti. Larissa Gacemer, Instagram hesabından çocuk sorularına paylaştığı bir videoyla yanıt verdi. Hayatıyla ilgili o gerçeği ilk kez paylaştı.
Güzel insanlar, ben bu video yapmayacaktım ama yapıyorum çünkü ihtiyacım duydum. Ee, çok kötü yorumlara olmaya başladı. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Ee, neden çocuk yapmıyorsunuz? Neden çocuk yok? Güzel insanlar, benden doğuştan bir problem var. Çocuk yapamıyorum. İnesi bunu bilerek Burak'la denedik yıllarca önce. Olmuyor. Burak beni kabul etti böyle. Ben de kendimi kabul ettim. Barıştım. Tamam, yapamıyorsun, ne yapacağız? Tamam. O zaman biz travel yapalım. Seyahatlere çıkalım. Bir şeyler yapalım. Kabul ettim. Allah beni böyle yarattı. Ama siz bana inanılmaz kötü yorumları yazıyorsunuz. Yani sadece bana değil, herkes böyle bir şeyler yazıyorsunuz. İnsanlar ne yaşıyor bilemezsiniz. Lütfen benden örnek alın, tamam mı? Başka kimse kötü bir şey yazmasın. Ben kabul ettim, mutluyum, görüyorsunuz. Bu sahte değil. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum.
Çocuk konusunda gelen kötü yorumlara yanıt veren Larissa Gacemer bu sözleriyle adeta herkese ders verdi. Larissa Gacemer'in paylaşımına eşi Burak Gacemer'den de destek gecikmedi. "Sen bana yetersin" şeklinde yorum yaparak eşinin yanında olduğunu bir kez daha gösterdi. Gacemer'in bu yorumu yüz binlerce beğeni aldı. Asıl mesleği mankenlik olan Larissa Gacemer Brezilyalı. Türkiye'de bir moda çekimi sırasında tanıştığı eski basketbolcu Burak Gacemer'le iki bin on bir yılında dünya evine girdi. Evlendikleri günden beri birlikte ülke ülke geziyor, eğleniyor ve onları takip edenleri eğlendiriyorlar. Larissa Gacemer'i Instagram'da iki milyon yedi yüz bin kişi takip ediyor. Sevecen ve sempatik tavırlarıyla Türk halkının beğenisini kazanan güzel model dokuz yıldır Türkiye'de yaşıyor.
Larissa Gacemer'e çocuğum olmuyor, insanlar ne yaşıyor bilemezsiniz dediği videosundan sonra ünlü isimlerden ve sevenlerinden destek yağdı.
Güzel insanlar, benden doğuştan bir problem var. Çocuk yapamıyorum. İnesi bunu bilerek Burak'la denedik yıllarca önce. Olmuyor. Burak beni kabul etti böyle. Ben de kendimi kabul ettim. Barıştım. Tamam, yapamıyorsun, ne yapacağız? Tamam.
Larissa Gacemer'e destek veren isimlerden biri de güzel oyuncu Hazal Kaya oldu. Hazal Kaya sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımında beni böyle kabul etti demen çok dokundu bana. Öylesi böylesi yok. Şahane bir kadınsın. Eksiğin olmadığı gibi de fazlan var. Dışın kadar içinde fazla güzel belli diyerek güzel modele destek verdi.